Ya bir şey söyleyeceğim ya. Cemre'nin halinde bir tuhaflık yok muydu? Böyle şey gibiydi.
Korkmuş gibi değil mi?
Aynen korkmuş gibiydi.
Evet ya.
Ben de fark ettim ama niye anlamadım.
Eylül?
Anne?
Ne işin var burada anneciğim?
Cemre'yi ziyarete geldik.
İyi ki rastlaştık Eylül. Çok canım sıkkın anneciğim.
Anne ne oldu?
Hiç sorma.
Anne ne oldu? Büşra ile Metin iyi mi?
Yok, kardeşlerin iyi çok şükür de.
Ne oldu peki?
O boyu devrilesice Kemal başka birine tutulmuş kızım. Aldatıyor beni.
Anne bana ne senin kocandan ya? Bana ne? Ya sen bu adamdan boşanmayacak mısın? Boşanacaksın. Ya o zaman bırak gitsin kime gidiyorsa.
O kadar da değil. Tamam ben kendim boşanmak istedim ama başka kadını da kaldıramam.
Anne sen ne diyorsun ya? Hani bitmişti? Hani bir daha suratını bile görmek istemiyordun? E o zaman niye takip ediyorsun?
Kaç yıllık kocam, takip edeceğim tabii. Başka bir kadının koluna takıp gezdirmesine de tahammül edemem. Severek ayrılmak istedim ben sonuçta.
Sen bu adamı hala sevmiyorsun değil mi? Ya niye ya? Niye? Ben artık gerçekten anlamıyorum. Ne var bu adamda gerçekten anlamıyorum.
Eylül hadi ya gel tamam boş ver gidelim.
Kızım dur gitmeyin bir yere. Bana bir akıl verin, ne yapayım ben şimdi?
Vallahi seni bilmiyorum ama biz tam olarak 1 kilo kına yakacağız Kemal'den kurtulduk diye.
Ev gibi.